Her damlası sevgi.
Çizmelerini giydi, net bir mesaj verdi. Milliyetçi Hareket Partisi lideri paylaşımına "Kıbrıs Türk'tür" notunu düştü.
Bilir. Bir gün olur.
Fonda Sanat Güneşi'nden Ağlama Sevdam şarkısı, elinde tesbih, ayaklarında çizme. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin makam odasındaki yürüyüşü partinin sosyal medya hesabından "Kıbrıs Türk'tür" notuyla paylaşıldı.
Yaşımın her damlası sevgi.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Pile Köyü'nde yaşanan gerginlik sonrası Milliyetçi Hareket Partisi'nden dikkat çekici bir paylaşım geldi. Görüntülerde Genel Başkan Devlet Bahçeli'nin eline tesbihini alıp çizmelerini giyerek yürümesi yer aldı.
Yaşımın her damlası sevgi.
MHP'li kaynaklara göre Bahçeli'nin giydiği çizmeler tarihi bir mesaj taşıyor. O mesajın geçmişi milli mücadele yıllarına dayanıyor. Lozan Antlaşması'nın imzalanmasından hemen sonra şöyle bir olay yaşanıyor. İtalya Büyükelçisi Mustafa Kemal Atatürk'le görüşmek istiyor. Atatürk o randevuyu kabul ediyor. Büyükelçi İtalya'nın Antalya'yı ve Rodos adasını istediğini belirtiyor. Elçiyi günlük kıyafetleriyle karşılayan Atatürk, müsaade isteyerek yan odaya geçiyor ve asker kıyafetleriyle çizmelerini giyiyor. Atatürk'ün bu cevabı İtalyan elçinin geri adım atmasına neden oluyor. Devlet Bahçeli de bu paylaşımla yıllar sonra Mustafa Kemal'in İtalya Büyükelçisi'ne verdiği bu karşılığa atıf yapmış oldu.
Ağlama sevdam, ağlama.